Hepinize selam arkadaşlar. Biz bugün annemle karton boyama etkinliği yapacağız.
Evet arkadaşlar, biz şimdi Miroş'la birlikte karton boyama etkinliği yapacağız. Şimdi böyle bir şey çizdik. Bunu <laughs> çizimimiz güzel olmadığı için. E, şimdi ben bunu çıkartacağım. Mira bunu istediği renge.
Evet, kapıdan aldık arkadaşlar bunu. Değil mi anne?
Evet anneciğim. Mira şimdi bunu istediği renge boyayacak. Böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Biraz da kediye benzemiş hatta.
Hayır anne, bu kurbağa.
Aslında bu kurbağa değil Mira. Bu ne?
Kurbağa. Kurbağa.
Dinozor bu herhalde.
Kurbağa. Kurbağa.
Şimdi Mira onu bir boyayacak arkadaşlar.
Tamam, kurbağa.
Mira şu tarafa al anneciğim.
Anne tamam. Ben beyaz gözüme önce beyazı boyamıyoruz.
Evet, boyayacak şimdi arkadaşlar Mira.
Anne şu boyayı ben şöyle yapayım mı? Alayım. Alayım dedim.
Arkadaşlar Mira şimdi boyayacak.
Evet arkadaşlar, şöyle beyazdan alalım. Önce galiba ağzından yapacağız ama olsun.
İstediğin şekilde boyayabilirsin Miroş'um.
Hadi. Şöyle. Şöyle olsun.
Biraz hatta ben çekeyim şöyle. Arkadaşlar bakın Mira şimdi boyuyor. Mira istediği gibi boyayacak. Mira hatta ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Hmm, şekiller çizeriz anneciğim.
Yüz yapalım.
Bu, burada bir sürü şekilde yaparız.
Bu bak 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 bu bak.
Bunu bence bir yeşil rengine boya istersen, orijinal rengine, olur mu?
Oradan da yeşil, e, şu koyu yeşil boyayım mı?
Boya anneciğim, istediğin gibi boyayabilirsin.
Su boyayayım. Su boyayayım.
İstediğin şekilde boyayabilirsin Mira.
Ay bu ne ya? Böyle güzelce şey yap. Yaptım bakın arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar Mira boyuyor. Hepsini boyayabilirsin aynı onunki gibi Mira. Olur mu?
Olur anneciğim.
Hadi boya bakalım.
Arkadaşlar bakın ben çizdim yeşil rengine. Yani.
Hı. Mira şu anda boyamasını yapıyor arkadaşlar. Onu güzelce boya anneciğim. Güzelce boya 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 boya. Ben de hatta sana şey hazırlayayım.
Ne?
Şunu bir...
Karton hazırla bana.
Tamam anneciğim. Şunu alayım. Ben sana bir şeyler çizeyim buradan anneciğim.
Evet arkadaşlar. Ben devam ediyorum boyamaya.
Evet arkadaşlar bakın Mira boyamasına devam ediyor şu anda.
Şey.
Şöyle göstereyim ben size boyamasını. Anneciğim şunu biraz alır mısın? Arkadaşların görmüyor yoksa. Bu tarafta boya bir tanem.
Tamam.
Hadi geç o tarafa doğru. Heh. Ben de sana ne çizmemi istersin mesela Mira?
Ee, mesela şöyle eşek çizelim.
Eşek mi?
Evet.
Ya Mira ben eşeği nasıl çizeyim anneciğim? Güzel bir şey. Kelebek çizeyim mi?
Kapı, kapıdan eşek al gel. Kapıda vardı eşek.
Kız çizeyim mi kız?
Olur. Çiz.
Tamam. Hadi sen boyamanı devam et güzelce.
Tamam anne. Ee,
Ben de bir kız mı çizeyim? Mira'ya bir bebek çizeyim. Bakalım çizebilecek miyim acaba arkadaşlar?
Çizersin anne, ben sana güveniyorum çünkü sen benim canım annemsin.
Canım kızım benim. Tamam, ben sen onu boyamaya devam et. Ben de sana şimdi bir kız çizeyim. Nasıl bir şey olacak acaba?
Tamam anne, ben de kızıma bu, bunu boyamaya devam edeyim.
Benim de hiç resmim güzel değil Mira, biliyor musun anneciğim? Hiç sevmem ya.
Anne.
Aslında severim de yapamıyorum daha doğrusu.
Çünkü tek anne telefon var değil mi? Geçen gün e, Hello Kitty çizdiğimizde de yapamamıştın. Ama şimdi yapabiliyorsun. Çünkü telefona telepotu yaptık. Sen e, tek iki elinle yapıyorsun değil mi anne?
Evet anneciğim. Hadi bakalım sen onu çizmeye devam et bir tane. Nasıl bir şey?
Anne ben de tek elinle oynayacağız.
Baksana Mira, onu bile yapamamışım. <laughs> Çok komik bir şey olmuş. Dinozor dinozordan çıkmış kedi olmuş. <laughs> Değil mi Mira? Bakalım şimdi bir tane kız çizeyim. Belki bunu yapabilirsem.
Anne ben e, konuşmamı değiştirebiliyorum biliyor musun?
Ben de bunu boyayayım. Biliyorum anneciğim.
He, şöyle çizeyim ben de.
Arkadaşlar size yorumlara bizim nasıl videolar istiyorsunuz bizden onları yazabilirsiniz.
Evet. Evet vallahi bizim videolarımızı izlemeyi unutmayın. Bu etkinlik çok güzel çünkü. Çok eğlenceli.
Evet. Evet anneciğim, çok eğlenceli. Hadi sen de boyamaya devam et anneciğim.
Tamam tamam. Hadi sen de yapmaya devam et.
Ben de yapıyorum burada. Arkadaşlar siz benim yaptığımı görmüyorsunuz ama ben de buradan yapıyorum. Şöyle saçlarını örgü yapayım bari ben de şöyle.
Yap anne, yap yap. Bak şöyle yuvarlak yap. Ben de öyle yapıyorum.
Değişik bir kız yaptım ben Mira'ya. Böyle Afrikalı bir kıza benzedi aynı. <laughs>
Olsun anne. Yani şey olsun yani. Güzel oluyor şimdi öyle. Ben çünkü sulularımı böyle de seviyorum. Biraz kurumasını bekleyeceğiz anne, tamam mı? Çünkü elimiz dokununca elimiz sulu boya oluyor.
Evet anneciğim.
Arkadaşlar ben denedim, öyle oluyormuş. Öğrendim artık bu sulu boyayı. Sen de öğrendin mi anne? Anladım.
Öğrendim.
Biraz daha yapayım ayaklarını. Dinozorun.
Arkadaşlar bakın ben böyle bir şey çizdim. <laughs> Evet çok komik olmuş biliyorum ama komik. Ama şimdi ben bunu güzelce bir sulu boyayla boyayacağım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Bir de sen de boya anneciğim onu.
Anne bakayım. <laughs> Poyraz'a benzemiş aynı. <laughs>
<laughs> Mira Poyraz'a mı benzemiş? Poyraz erkek ama anneciğim ya.
Ama anne kaşları böyle ya.
Evet çok komik değil mi?
Evet.
Arkadaşlar çok komik çizmişim.
Aa, çiçekleri boyasana anne.
Tamam, ben şimdi bunları boyayacağım arkadaşlar. Hadi sen de onu boya.
Evet, ben boyamaya boyaya devam ediyorum.
Ben de...
Sonra ne çizmemi istersin? Ben güzel bir kız biliyorum.
Tamam anneciğim. Ben de bunu boyayayım.
Poyraz'ı çizeyim mi?
Poyraz'ı mı çizeceksin?
Evet.
Yok, Poyraz'ı çizme anneciğim.
Poyraz çizeceğim ya madem. Poyraz seviyorsun diye kurbağanın yanına Poyraz çizeceğim. Poyraz kurbağaları seviyorum.
Ee, sulu boyanı ben de kullanabilir miyim?
Kullanabilirsin anne bak. Ee, istersen sana bir boyayı vereyim.
Yok anneciğim. Fırça var, ben getirdim.
Anne durmuyor ki anneciğim. Ben öyle yetişemiyorum. Bana bir yaklaştırır.
Arkadaşlar fırça Mira'da olduğu için bakın ben makyaj fırçasıyla yapacağım. <laughs> Mira çok komik.
Anneciğim sen büyüksün ya, ben de sana şu büyüğünü vereyim ha.
Yok anneciğim, sen yap onunla.
Ben on dört yaşındayım arkadaşlar. Annem vermek istemiyor.
Sen yap anneciğim. Çok güzel.
Ne komik ses, ses çıkıyor ya.
Evet.
Evet şöyle.
Sulu boya bir tane daha alalım Mira, değil mi?
Evet anne baksana renklerine. Kokoş kokoş.
Eh, çok komik değil mi anneciğim?
Evet.
Ben de kuru boyayla boyama yapayım, olur mu?
Olur. Yapabilirsin.
Sen sulu boyayla yap. Hadi sen devam et anneciğim.
Hı. Bakın arkadaşlar yeşil çok güzel bir renk. Ben pembe de çok güzel bir renk.
Ben de bu kızı boyayacağım arkadaşlar şimdi. Anca bu kadar çizebildim.
Arkadaşlar bakın aslında renkleri kurumuyor da kapattıktan sonra kuruyor değil mi anne renkler?
Evet anneciğim.
Çünkü ben böyle öğreniyorum.
Evet bir tanem.
Oy.
Arkadaşlarına bakarak yap istersen Mira.
Anne ama su boya burada ya, o yüzden.
Sulu boyayı al anneciğim bu tarafa. Bana doğru al sulu boyayı. Hem ben de kullanırım, olur mu?
Olur anne.
Bu tarafa al.
İstersen şöyle yapayım.
Heh, bu tarafa al. O tarafa doğru dön anneciğim. Hı.
Anne kapatma videoyu sakın, uzun olsun tamam mı?
Arkadaşlar Mira sizi çok sevdiği için videoyu kapatmamı hiç istemiyor zaten, değil mi Mira?
Evet çünkü ben size kalp gönderdim videolardan.
Hı hı. Arkadaşlarını çok seviyorsun değil mi Mira?
Evet anne.
Bakın arkadaşlar Mira böyle.
Ay! Şu güneş de gözüme gelmesi tabii olacak.
<laughs> Evet, evimde şu anda güneş vuruyor değil mi Mira?
Evet anne. Hiç sevmiyorum güneşi ya ben.
Arkadaşlar. Güneş sevilmez mi Mira? Güneş olmasa ısınamayız anneciğim.
Ama anne ben so sıcaklarda yanıyorum böyle.
Suyun bak burada Mira.
Değil mi? Anne ben buradan alayım.
Dökme tamam mı anneciğim suyunu?
Tamam anne tamam tamam. Poyraz da zaten suyu burada olmadığı için suyu görmüyor değil mi anne?
Ben kızın saçlarını sarı yapacağım Mira.
Anne hiç kızın saçları sarı olur mu ya?
Olur, bu kız sarı saçlı bir kız çünkü.
Eee Poyraz'a benzememiş ki.
Mira Poyraz'a niye benzesin bu kız anneciğim? Poyraz erkek ya. <laughs> Mira çok komiksin ya.
Unuttum anne.
Ben bu kızın gözlerini hangi renk yapacağım biliyor musun Mira?
Unuttum Anne.
Masmavi yapacağım şimdi.
Tamam mavi burada var zaten.
Evet arkadaşlar bakın mavi.
Bak anne burada da koyu mavi var. Ben ondan gözlerini ondan yapacaktım ama
Mavi olsun. Sarı saçlı mavi gözlü o. Mis gibi bir kız yapıyorum ben.
ben e, ağzımda yapmayacağım dinozora.
<laughs> Ya Mira çok komik.
Çünkü dinozor ya, dinozorların ağzı olmaz.
Olur anneciğim, dinozorun ağzı olmaz olur mu hiç?
Ama anne bak, ona benzetmeye çalışıyorum ben.
Tamam yap bakalım nasıl istiyorsan. İstediğin her rengi boyayabilirsin, serbest.
Tamam anne, tamam serbest.
Tamam mı anneciğim? Arkadaşlar bakın ben de şöyle pembeye boyayayım.
Dur şöyle. Pembe mi? Pembe ben çok seviyorum biliyor musun anne? Turuncu seviyorum, kırmızı da. Her rengi seviyorum ben.
Ben de böyle pembe yapayım. Altında alt eteği alt eteğini de hatta kırmızı yapayım, böyle değişik değişik renkler olsun.
Yoksa sen de mi pembe seviyorsun? Yoksa sen de de e, pembe seviyorsun?
Evet ben de pembe seviyorum.
O zaman niye pembe e, kıyafetimi attın sen?
O sana küçük geliyordu anneciğim, atmadım. İhtiyaç sahibi olan birisine vereceğim anneciğim. Niye atayım kıyafetin?
O zaman onun aynısını koy pembe alacağım.
Güzeldi. Seçtim ya, baban götürecek şimdi başkalarına.
Koy pembe al, tamam mı anne bana?
Tamam anneciğim.
Aynısını al ama.
Alacağım anneciğim sana. Zaten alışveriş yapacağım ben sana, merak etme, tamam mı?
Anne böyle değişik bir dinozor oldu ya. Bir tane.
Bakayım. <laughs> Ağzı da yok Mira dinozorunun ya. Çok komik olmuş.
Şu çizgiler var ya, onlar ağzı.
Evet çok komik. Arkadaşlar bakın benim kızım nasıl oldu.
Evet, benimki çok benimki çok güzel oldu.
Kolları da kırmızı olsun bari. Değişik bir şey olsun. Mira çok güzel, evet. Diğer karton boyama etkinliğimizi ne yapalım biliyor musun Mira?
Gökkuşağı çizelim anne.
Gökkuşağı mı?
Evet, gökkuşağı çizmeyi biliyorum ben.
Biliyor musun?
Evet, Elif Sinem'den öğrendim ben.
Hmm. Tamam yapalım anneciğim. Bakın arkadaşlar sarı yaptım.
Arkadaşlar aynı böyle hırsız gibi oldu dinozorum.
<laughs> Papatyalarımı da boyayacağım ben şimdi.
Ben de pembe yapacağım şimdi.
Bakın arkadaşlar.
Yapıyorum arkadaşlar.
Mira da çok güzel dinozor.
Bakın çok güzel yapıyorum.
Mira senin dinozorun dinozor değil de biraz hayalete benzedi anneciğim sanki. <laughs> Değil mi?
Evet, şöyle biraz daha hayalet yapalım.
Biraz şunu alayım. Hı.
Anne bak biraz daha hayalet yaptım.
Bakın arkadaşlar.
Anne bak benimki de çok güzel oldu.
<laughs> Evet anneciğim. Bakayım.
Güzel.
Mira gözü yok onun.
<laughs>
<laughs> Mira gözü nerede hayaletin? Ay pardon, dinozor muydu ya o? Hiç de dinozora benzememiş ama.
Evet.
Kabul ediyor musun yani benzemediğini?
Ediyorum.
Bak benim papatyam biraz papatyaya benzedi.
Eziyorum. Evet bak ben daha beyaz yaptım bu soruya vardı ya size.
Hı hı.
Krema rengi gibi. Ben şimdi böyle güzel bir şey çizmeye karar verdim. E böyle çiçek falan olabilir. Güneş falan olabilir. Güneş çizeceğim ben.
Çiz anneciğim.
Hadi hadi şunu, şunu da açalım.
Bakın arkadaşlar benim papatyam oldu. Biraz
Evet biraz
Sen güneş mi çizeceksin Mira?
Anne. Ben şimdi ben gidip yapıyorum.
Şişin mi geldi? Tamam. O zaman şöyle yapalım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı.
Hayır! Hayır!
Tamam yapacağız videoyu, devam edeceğiz yine. Sen gelince yapacağız. Hadi koş tuvalete. <laughs> Arkadaşlar Mira'nın tuvaleti geldi. Mira skandal. Canlı yayında Mira'nın tuvaleti geldi arkadaşlar. Hadi in bakalım. Hadi koş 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 tuvalete hemen hızlıca koş. Koş anneciğim, koş anneciğim, koş. Koş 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 koş. Arkadaşlar bu zaten ben yapmıştım bunu. Bakın bu benim etkinliğim oldu. Biraz çocuksu bir etkinlik oldu ama ben bu kadar çizebiliyorum. Ne yapayım? Bu da Mira'nın hayalet <laughs> dinozoru oldu. Gözünü çizmemiş arkadaşlar bakın. Şöyle yapayım. Aa, bu da göz olsun. Heh, en azından bir şeye benzedi. Arkadaşlar bakın bu da Mira'nın dinozoru. Bakın biz böyle etkinlik yaptık bugün. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı. <laughs> Mira oradan bağırıyor. Ve like atmayı unutmayın lütfen. Videolardan hangi video istiyorsanız altına yazın. Biz çekeceğiz. Mira kapatmadım anneciğim. Devam ediyorum. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ben Mira'yı çekiyor gibi davranacağım.